Sırahtan incedir sevda köprüsü, Beraber geçelim, tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü, Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırma ayaza, yele yağışa, giden ilk bahara gelecek kışa beraber göçelim tut ellerimle. birleşmek üzredir şafakla grup korku beklenilmez kapıda durup ister zehir olsun isterse şurup beraber içelim tut ellerim çağır hayallerin en ötesini Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım tut ellerimle Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı, altından sarı zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tut ellerimden. şüphe başlangıçtır karar nihayet zamanı zamana etme şikayet kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet beraber kaçalım tut ellerim. Der